Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Action mağazasına gidiyoruz çocuklarımla. En son <laughs> One, two, three. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü deneme. Artık bu sefer olmasın. <laughs> Herkese merhabalar. Bugün sizinle Action'a gidiyoruz. Action'ı çekeceğiz sizinle. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve like butonuna ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Action'a geldik. Böyle dışarıda pankart gibi bir şey koymuşlar. Oradan bakalım. Pasta kalıpları, her şey var. Girişte çocuklarımla girdik. Burada boyama kalemi, yağlı boya, her türlü eşya var. 1 euro gördüğünüz üzere. Kalemler var 2.50'ye. Sonra boya kutusu var 36 parça 4 euro. Burada bilgisayar spikerleri, oyun konsol kolları, her şey var. Klavye, mousepad. Ne ararsanız var yani. Çanta da var. Bunlar Noel süsleri, evler, böyle simli evler 3.80. Burada maskeler var 3.65, 1.65 pardon. Oğlumda denedik. Wow! Şu an Noel bölümündeyiz. Biliyorsunuz burada Noel yaklaşıyor. Başka neler varmış? Süsler var. Bunlar işte Noel'de masalarına falan süs diye koyuyorlar. Noel ağacının yanına falan. Böyle hediyelik kutular var. 1 euro. Hediye poşet çantaları var. Bu üsttekinde müzik sesi geliyordu ama yani sesini çekemediğim için duyulmuyor maalesef. Çok hoş bence hediyelik. Burada bardak bölümü var. Çay bardakları, Türk çay bardağı 3 euro, 3 parça. Bunlar da kahve, çay içmek için güzel, ideal. Bunlar bir boyutu daha büyük, 1.50. Kola bardakları 1.78. Burada led bantları var 16.95'e, 24.95'e, 19.95'e, metresine göre değişiyor. Bunlar da ledli lambalar. Burası da erkek bölümü genelde. 2.69 Fischer'in çivileri.
Ne ararsanız var yani. Patex bant, kutu bantları falan, koli bandı. Bunlar da boyalar. Buradan biz beyaz mat sprey boyası aldık. O da odanın duvarı için. Çok ideal bence. 3 euroydu. Evet, bunun beyazını aldık. Burada da boya fırçaları. Her fiyattan var yani, 55 centten tut 1.20'ye, 1.45. Burada gözlük bölümü var. Hepsi şey numaralı. Kiminde çantası var. Burası şampuan bölümü. Mor şampuan 1.99. Gayet uygun yani. Makyaj bölümü, makyaj kutuları var. Concealer'ları buradan alıyorum ben 1.19'a. <laughs> Ondan sonra kiprikler, boyalar, her şey var.